P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de gizlice kalmaların en büyüğünü yapacağız. Tamam, kimse yok. Pet sepetinde gizlice kalacağız. <gasps> Bakalım pet sepetinde neler dönüyor, bir bir öğreneceğim. Kim kiminle ne yapıyor, kim ne iş çeviriyor, ne yapıyor, ne planlar yapıyor. Yani <clears throat> abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hiç kimsenin haberi olmadan, hiç kimse duymadan hemen ışınlanıyorum şurada. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi geldik. Aa, Maya'nın odasına ne olmuş ya? Ay sakladım. Ay. Oha! Maya, Maya nerede? Vay şerolar. Maya'nın odasını, Maya'nın güzelim odasını Rapunzel'e vermişler. Garibim Maya odasız kalmış ya. Kıyamam arkadaşlar, şunun odasına bir bakın. Yok artık. Ne kadar güzel bir oda yani. Ya çok güzel değil aslında ama Maya ne yapıyor ya acaba? Neyse. İyi, uyanmadan ben gideyim o zaman. Vesile'nin odasına geldik. Bakalım ne yapıyor? Ay, kitap okuyor. Kitap okuyor arkadaşlar şu anda. Bakalım ne yapacak? Hmm, bugün bütün gizemleri çözme günümüz.
Ay bu kitap da çok iyiymiş ya. İyi ki aldım kütüphaneden.
Ne kitabı o?
Bilim kitabı.
Ha?
Özgücüm çıkabilirsin. Ne işin var Özgü? Niye habersiz geliyorsun? Ay ay. Özgü, orada olduğunu biliyorum. Özgü çık artık, yapma ya. Ay.
Şşş, arkadaşlar duymasın. Arkadaşlar Layla'nın odasına geldik.
Allah'ım ya, çok sinirliyim çok. Ben buna ne yapabilirim acaba? Dur şuradan bir şeyler bir... Allah'ım ya! Sinirimi alamıyorum. Sinirimi alamıyorum. Kesinlikle intikam almam gerekiyor. Kesinlikle.
Kimden?
Ay burada ne eşyalar var. Öf Allah'ım, demir bile var ya.
Demir mi?
Acaba kafasına demirle vurup essem mi? Ha? Yok ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok be. Yapmayayım. Neyse. En iyisi yiyeceğine uyku ilacı atıp onu mahvedeyim. Uyandığında da ne olduğunu anlamasın. <laughs> İnanamıyorum.
Eğer Layla'nın kötü bir niyeti varsa, birine zarar verecekse inşallah çarpılır şu anda.
Ay, buradan hangisini ya? Hangisini seçsem?
Allah.
Neyse ya. Bu Rapunzel'i ortadan kaldırmam gerekiyor.
Ne?
Ay, çok sinir oluyorum ya.
Rapunzel mi?
Çok sinir oluyorum. Ablam bile ele geçirdi. Niye nasıl bu kadar seviyorlar anlamadım ki. Neyse ben öbür tarafa gideyim de oradan da bir şeyler alayım. İnanamıyorum ya. Biraz da burayı araştırayım bari. Tamam tamam. Uyku ilacı koyacağım. Ha, ışınlanabilirim şimdi.
Gitti. Oha! Odaya bakın. Bu akumalanmış lan. Layla'nın odasını ilk defa görüyorum uzun zamandan sonra. En son mavi güzel bir yeri vardı. Rengarenkti. Her yeri akumalarla dolmuş. Bu akuma biriktirip milletin orasına burasına Maya'nın dediği gibi akuma mı tıkıştırıyor acaba? Bakayım. Aa, aa! Lan bu ne yapmış? Şakir'in odasına gizli geçit açmış resmen. Bir de o tarafa geçiyordu. Şakir'in de başı dertte kesin. Ya da iş ortakçısı mı acaba? Acaba Şakir onların işbirlikçisi mi? Arkadaşlar bakar mısınız şunun duşuna ya? Kim bilir burada kimleri kimleri yakıyordur. Bir dakika. Oha, bu sıcak üflüyor bayağı bir hem de. Buna giren ölür valla. Bu okumalar ne? Burada biri mi var? Yok sanırım. Arkadaşlar ne yapıyor bu Layla, neyin peşinde? Neden bu kadar Rapunzel'in peşine düştü? Kıskanıyor herhalde. Sanırım kıskanıyor. Şuna bakar mısınız? Burada bir şey yetiştiriyor. Zehirli dikenli bir şey. Az önce de buradan bir şey alıyordu. Vay Şero. Bir de arkadaşlar. Oha! Kartopu, Şakir ve Layla'nın odası birleşik. Yani bu ne demek oluyor? Üçü işbirliği mi yapıyor? Kartopu'dan zaten bu aralar bekliyordum. Çok kötü davranıyordu. Neler dönüyor sepette ya? Kartopu'nun odasına gireyim bir de gizlice. Kesin o da bir şeyler saklıyordu. Şu anda yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani o kadar sinsi olamaz değil mi? Değişmiş ama o kadar da değil herhalde. Bakalım çekmecelere falan. Aha! İşte buldum. İlaç mı? Uyuk. Nerede? Ah orada vallahi.
Ya üf ya. Ben nasıl yapamadım? Ne diyeceğim ben şimdi ya?
Yiyeceğim mi?
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Neden Rapunzel'i ortadan kaldırıyoruz? Zaten anlamadım ki ya. İnanmıyor bana artık. Benden uzaklaştı. Kendime bağlamam lazım. Kendime bağlamam lazım. Nasıl yapabilirim acaba?
Kızım mı?
Birazcık duş alayım bari.
Ne alaka ya? Aa.
Üf ya, inanamıyorum. Duşta kendimi daha iyi hissediyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Arkadaşlar demek ki kartopu le...
Kim var orada? Birinin sesini duydum. Kim var diyorum. Seni mahvederim.
Yok.
Kimsin sen? Çık ortaya. Çıkar mısın ortaya? Ben en iyisi Layla'ya gidip haber vereyim de.
Yok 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 yok.
Ya hadi baba be, hadi be, hadi be, başarabilirim, hadi yiyeceğim seni. Aa, mahvedeceğim, hadi, hadi. Tamam, tamam, başarabilirim. Hadi bölümü geçeceğim, of ya. Of be. on gündür geçemiyorum ya. Bu nasıl bölüm arkadaş? Bir daha deneyeceğim. Kendime güveniyorum. Hissediyorum ya, bu sefer geçeceğim. Allah'ım ya. beş yüzüncü oynayışım. Evet. Hadi bakalım. Hadi robot.
Milletin derdi bak. Et kasap derdinde.
Hadi robot. Robot hadi. Hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Allah belanı. Puh. Puh senin gibi oyunu. Allah belanı vermesin.
Ben gideyim en iyisi.
Sinirim bozuldu ya.
Arkadaşlar bu arada demek ki kartopu Layla'nın Layla'nın kendisine değer vermesini
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ses ne lan? Kim var orada? Sen kimsin? Ana ben korkarım lan. Kim girdi lan?
yok.
Şşş, Maya.
Ey ruh.
Ruh mu? Ana. Sen kimsin?
Dabbe.
Abbe mi?
Yok.
Abbe kim lan?
Yok deden.
Dedem.
Tövbe yarabbim.
Ana göremedim dedem. Dede. Dede. Dede ben seni hiç göremedim. Özgü bulmadı. Allah onu bildiği gibi yapsın ya. Herkesin anasını babasını buldu, benimkini bulamadı.
Gelen geçiyor.
Allah onu kahretmesin mi? Allah onu bildiği gibi affetmiyor. Hakkımı helal etmiyorum lan Özgü'ye. Hakkımı helal etmiyorum lan.
Kes lan! Ben de sana hakkımı helal etmiyorum.
Kursağında kal.
Geri zekalı.
Özgü.
Allah seni kahretmesin.
Özgü.
Tüh!
Allah kahretmesin ya. Ben neden bulamıyorum?
Hakkımı helal etmiyorum şimdi.
Of.
Geri zekalı ya. Gelen geçen beni.
Ne yapıyor lan bu?
Ay bu araştırmanın sonucunu yapamayacağım herhalde ya.
Ne araştırması lan?
Ya of.
Of mu?
İnanamıyorum ya.
İnanamıyor mu?
Özgücüm çıkabilirsin.
Şşş.
Özgü. Orada olduğunu biliyorum. Hala iş diyor ya. Neyse ben araştırmama devam edeceğim. Senin saçmalıklarına uğraşamayacağım Özgücüm. Ne yapıyorsan yap, ilgilendirmiyor beni.
Duymasın.
Duyuyorum Özgü. Neyse ya. Şuradan da bulayım. Buradan da Allah'ım sayfa altmış dörde bakayım bir de. Ya Özgücüm duyuyorum be. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben gideceğim şimdi duymasın diyorsun. Hareketlerle anlatmaya çalışıyor bir de. Ay Özgücüm sen beni salak mı zannediyorsun? Git buradan ya. Git başkasının odasına git. Bak Maya taşındı, haberin olsun ha. Aşağı kata. Aşağı katta artık. Kocaman devasa bir odayı aldı. Nasıl aldığını da ondan öğrenirsin. Hadi git, sana bir gizem buldum. Hadi. Evet Gizem Özgü. Hadi git bunu çöz. Bunun üstünde uğraş. Benim odamdan defol ama. Sınırlarımın dışına çık Özgü. Özgü aşağı katta. Bak aşağı kata doğru ışınlan. Düşün ışınlan, ışınlanırsın. Orada gizli bir yere saklan. O zaten seni görmez Özgü. Sen orada böyle yuva yapsan, on gün boyunca yaşasan bile Maya seni görmez, merak etme. Fark etmez Özgücüm. Hadi git defol. Özgü git hadi. Ben gidiyorum diyor hala. Allah'ım ya.
Lan Vesile poponda göz mü var?
Özgücüm git.
Poponda mı görüyorsun?
Ay Özgü git.
Davranışımı poposuyla görüyor ya.
Filem işte filem. Bizim filem. Filem takımını seçin. Ateşler yanacak burada böyle. Har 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 har. Har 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 har. Har har har. Ben de ondan sonra böyle çıkacağım. Filem filem. Filem filem. Filemi seçin. Özgü'yü boş verin. Filem filem. Filem. Ne güzel şarkı yazıyorum ya Allah'ım. İlham geldi bana. İlhas mıydı o? İlhan'dı İlham. İlhan isim miydi ya? Aman bana ne ya? Neyse tamam. Baştan şimdi nakaratı buldum. Filem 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 filemi seçin. Özgü'yü boş verin. Filem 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 filemi seçin. Özgü'yü boş verin. Filem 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 filemi seçin. Özgü'yü boş verin. Boz takımı en aşağı sit yok. Sit down değildi o ya. Neydi? Down muydu? Dislike diyeyim ben en iyisi.
Vallahi akıl fikir yok.
Tamam peki. Baştan başlıyoruz. Ay bakalım. Boz takımı. Dislike atın. Flame. Like like like. Flame'i seçin. Alevler çık.
Fışu fışu fışu. Ay çok güzel yazıyorum ya. Allah'ım ya. İlhamlar geliyor bana.
Sanırım siyaset insanların kafasını bozdu.
Gerçekten. Uy. Tamam. Herkesi filerimi seçmeye ikna edebilirim. Şarkım da var. Özgün şarkısı yok ki. <laughs> Özgün şarkısı yok ki. Neyse ya. Aman. Şarkı yazmaktan da sıkıldım. Benim yanına mı gitsem acaba? Kimin yanına gideyim ya? Grrr. Ay karnım gurulduyor ya. Acıktım. Neyse ben git mamayım bari. Ay, bu mama da çok güzel ya. Niye benim büyük hoş kondu. Tencereme konmuştum. Ee, Aldım onu içeriye. Çık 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 attın diye. Pırpır ederken geldi kaçtı. Aman nef ay boğazıma takıldı ha. Ay. Ay nasıl geyik yaptı bu? Ay bu kuru fasulye katmışlar. Aa, inanamıyorum ya. Ay ben ne yapacağım şimdi ya? Ay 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 ay. Ay karnım. Karnım çok kötü. Karnım çok kötü. Ay mahvoldum mahvoldum mahvoldum.
Koku kulağımdan bile girdi.
Allah'ım yarabbim. Ay ne oluyor bana? Ay tuvalete gideyim.
Ay ben gidiyorum. Arkadaşlar gidemiyorum.
Ay nasıl rahatladım. Oh. Ne oluyor? Ses geliyor. Kim var orada? Neden? Ee, kimse yokmuş. Ay rezil olurdum ya. Hayret bir şey. Özgü seçmemeleri lazım.
Öf, inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Özgü niye geldin? Ya ben sana demedim mi Maya'nın odası? Maya'nın odasına git demedim mi? Pırt mı yapıyor? Midem bulandı. Ay inanamıyorum Özgü sana ya. Üf. Git başkasının odasına git o zaman. Neyse seni yok sayacağım. Seni görmeyeceğim Özgü. Sana ne? Sana ne? Neyse şuradan bakayım. Allah'ım bir türlü bulamıyorum. Maya mı aldı acaba ya? Allah'ım yarabbim. Popomda göz yok. Yok Özgü. Neyse. Ay bir şey diyeceğim Özgü. Sen öğrendin mi Maya'nın neden o odayı aldığını?
Seni görmedi. Ha. Maya'nın neden o odayı aldığını söyleyeyim sana Özgü. Çünkü odayı Rapunzel'e vermişlerdi. Anlatabiliyor muyum? Maya'dan daha özelmiş. O yüzden Rapunzel'e vermişlerdi. Rapunzel'i ne yaptı, ne etti, ne söyledi, altından girdi, üstünden çıktı, kandırdı. Aldı odayı. Aldı, koskocaman odayı aldı Özgü. Sana bir şeyler ifade ediyor mu Özgü? Bak benim odam minnacık ya hani. Minnacık ya Özgücüm benim odam. Bu sana bir şey ifade ediyor mu Özgü? Benim olsun, ben de öyle istiyorum da veren yok ki. Ayarlayacaksın. Maya'yı ikna edebilecek misin Özgü? Ah verir sana o odayı. Ah verir bana o odayı. Alana kadar neler çekti biliyor musun sen? Bana bak Özgü. Gideceksin. Maya'yı ikna et o zaman. Ya da bana da büyük bir oda ayarla. Yeter artık ya. Küçücük yerdeyim Özgü. Pet sepetinde en işe yarayan ben, benim ya. Ne zaman değiştireceksin? Ne zaman değiştireceksin Özgü? Ay sözler verip verip tutmuyor. Ay gerçekten ya. Ay Neşe'nin dediği gibi sen insanı var ya kanser edersin Özgü. En işe yarayan pet benim ya. Benim Özgü. Ben daha büyük icatlar yapabilirim o odada. Ay inanamıyorum Özgücüm, nereme bakıyorsun ya, ayıp ya. Ay git. Ay gözünü seveyim sen benim var ya sinirlerim bu. Tamam ben araştırma falan da yapmıyorum artık. Yeter ya, kafam bulandı. Görüyorum Özgü. Salak değilim. Hissediyorum, fark ediyorum. Bir insanın Özgücüm, bak bunu asla unutma. Arkanda da gözün olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu hayatta uyanık olacaksın Özgü. Saftirik olursan seni iki dakikada harcarlar. Bunu asla unutma. Zeki ve uyanık olmak önemlidir Özgücüm. Anlatabiliyor muyum? Hala Allah'ım mal mal konuşuyor. Git Özgü. Git Şakir'le uğraş azıcık da. Hadi git. Git odasına gitti o. Bak ben duydum buradan, duyuyorum. Hadi. Hadi Özgü güle güle.
Şşş, duymasın.
Duyuyorum. Allah kahretmesin aşkım ya. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi? İnanamıyorum aşkım. Ben yardım etmek istemiyorum ki bebeğim ya. Ben de astım var diyorum. Ölürsen öl diyorlar ya. Ben ne yapacağım ya? Allah'ım ya Rabbim. Özgü'den mi yardım istesem acaba? Ay yok ya, o da çok mal ya. Allah'ım ya Rabbim, iki gram beyni var ya. Bana ondan mı yardım edecek? Yok yok. Daha zeki birine ihtiyacım var benim. Vesile'ye söyledim. Vesile ben karışmam dedi. Aa! Ay ben ne yapacağım bebeğim ya? Beni ölüme terk ettiler resmen.
Resmen ölüme terk edildi. Özgü'den mi yardım istesem acaba? Ay yok ya. Ay o çok mal.
Aa,
Allah'ım geri zekalı.
ya ben ne yaptım ya? Gelen geçen bana sövüyor.
Gerçekten kendine bile faydası yok.
Ne?
Bebeğim bana nasıl yardım etsin? Kilin ilacı olsa kendi başına sürermiş aşkım.
O ne demek?
Neyse ya. Allah'ım yarabbim.
Neyse.
Ne yapacağım bilmiyorum. Kimden yardım istesem acaba ya? Ay Layla'ya da kimse bulaşmak istemiyor.
Özgü'den. Özgü.
İstemiyor bebeğim. İstemiyor.
Özgü. Özgü.
Oradan bir ses mi geliyor? Kim var aşkım orada? Aşkım kimsin sen?
Özgü'den yardım iste.
Ne diyorsun bebeğim?
Özgü'den yardım iste.
Özgü'den yardım mı iste?
Evet.
Ay bebeğim sen Özgü'yü tanımıyorsun. Özgü'nün beyni iki gram zaten, bana mı versin onu da, beyni sıkıldı ya aşkım.
Senin beynin iki gram. Gerizekalı.
Aşkım sus ya. Sus bebeğim ya. Kimsen kimsin? Defol git buradan ya. Neyse aşkım ya, ben ne yapacağım ya?
Ağlama bebeğim.
Ya sussana bebeğim. Sussana ya. Sen benim sinirlerimi bozuyorsun aşkım. Hangi petsen, kimsen, ne sen, şaka yapıyorsan git defol git ya, şaka kaldıracak durumda değilim, ağlıyorum diyorum ya. Allah'ım yarabbim ya.
Layla sana zorbalık mı yok?
Sana ne bebeğim?
Yardım edeceğim.
Sana ne aşkım?
Yardım edeceğim, cem, cem, cem. Yardım ister misin, misin, misin?
Lan eko yapmaya çalışıyor bir de ya. Bebeğim sen misin Özgü? Aşkım sen misin?
Yo, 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 yo.
Ay bu mal. Bu mallık bir tek Özgü'den çıkıyor, tamam.
Ha? Ha? Ha?
Tamam bebeğim, tamam sensin aşkım, anladım, sensin, çık ortaya.
Ha?
Çık bebeğim. Çık, bana yardım edecek misin? Ben dedim zaten Özgü mal.
Hayır edeceğim.
Aşkım.
Şşş, duymasın.
Ne yapıyorsun bebeğim? Trene mi özel? Aşkım gördüm ya demin seni aşkım.
Şşş, duymasın.
Aşkım gördüm ya demin seni. Ay bu mal. Ay bu gerizekalı gerçekten. Bebeğim demin seni gördüm. Trene bindin sonra geri gittin. Aşkım ha. Ha böyle ol aşkım ya. Aşkım niye saklanıp saklanıp duruyorsun bebeğim? Mutlu mu oluyorsun aşkım böyle? Bu arada aşkım ben seni şikayet etsem. Bak sen benim özel alanıma, alanıma izinsiz girdin bebeğim. Trenimden de iner misin acaba? İner misin aşkım trenimden? Ne yaptın? Sessizlik yemini mi ettin aşkım sen? Ha? Ne oldu bebeğim? Şşş, ay gözlük takınca görünmediğini zannediyor. Aşkım görebiliyorum ben seni. O gözlük görünmezlik gözlüğü değil.
Aşkım artık büyü be. Ay bu ne aşkım ya? Ben senden nasıl yardım isteyeyim bu beyninle ya? Yapma aşkım böyle.
Bana mı ağlıyor? Ah!
Yapma bebeğim.
Ah! Fark etti.
Fark ettim.
Ay, geldi.
Ay inşallah bu maske işe yarar.
Lady ne alaka ya?
Ay küçücük bir kırışıklık çıkmış. Allah'ım deliriyordum. Deliriyordum. Aman Allah'ım neyse ki hallettim. Hallettim neyse ki. Bir ton para baydım kuaföre ama değer. Değer yani.
Ne diyor bu ya?
Değer. Yanık ne yaptı acaba? Bebeğimize bakacaktı. Ay Özgü de bir büyütemedi ya. Ay inanamıyorum. Hala bebek, hala bebek. Beş aydır bebek büyütüyoruz. Ay milletin bebeği üç günde büyüyor. Bizimki beş aydır hala bebek. Alacağın olsun değil mi Özgü? Neyse.
Aldım! Aldım!
Ne yapıyorsun be sen burada?
Beş kişiden aldım!
Bana bak Özgü.
Tamam mı? On kişiden aldım!
Beni sinirlendir. Beni sinirlendirip
Milletin derdi ne be benimle? Gelen geçen bana sövüyor. Aa! İnsana dö- dönüşüp kendi büyütme beyni, bana ne?
streslenip kırışıklıklarımı çoğaltmayacağım.
Çoğalt.
Senin ne yapmak istediğini biliyorum. Sen beni sinirlendirip beni çirkinleştirmeye, kırışıklıklarımı çoğaltmaya çalışıyorsun.
Ne yapayım be ben senin güzelliğin? Neyime yarıyor senin güzelliğin? Hadi oradan. Allah Allah. Allah Allah. Ben ne yaptım ya insanlara? Benim ne suçum var şimdi arkadaşlar? Gel geçen bana sövüyor. Bu arada arkadaşlar benim Şakir'e ve Rapunzel'e yardım etmem gerekiyor. Şakir'i tehdit etmiş resmen ya. Rapunzel'i de öldürecek elinde olsa. Arkadaşlar onlara bir şekilde büyü mü, büyü mü bir şey yapmam gerekiyor artık. Vesileyle konuşayım ben en iyisi. Onları da koruyayım. Ve arkadaşlar siz de çözüm yollarını, yani ne yapabilirim Şakir'e ve Rapunzel'e yardım amaçlı onu yorumlara yazın lütfen. Bana fikir verin çünkü ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Her an yakalanabilirim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.